Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Ford Focus 1'in fren hidroliği nasıl kontrol edilir, değişimi nasıl yapılır ondan bahsedeceğim biraz. Öncelikle fren hidroliğimizi bir kontrol edelim. Durumu nedir? Bir bakalım. Arkadaşlar, fren hidroliği çok tehlikeli bir sıvı olduğu için dikkatli davranmamız lazım. Elimde görmüş olduğunuz bu cihaz fren hidroliğinin durumunu söyleyecek bize. %1 ve %2 seviyesinde ise kullanılabilir durumda. 3 veya 4'te ise dikkat edilmesi gereken, yani kullanılamaz durumda. Cihazımızı açtık. Hidroliğimizin içine daldırdık. Fren hidroliğimiz ömrünü tamamlamış arkadaşlar. Şu anda kırmızı yanıyor. Normalde bu değişimi tekerlerdeki tahliye bölümlerinden yapmamız lazım ama şu an için ben onu yapmayacağım. Sadece üstteki hidroliği değiştireceğim. Bu hidroliği değiştirdikten sonra kışlık tekerleri takarken tekerlere giden borulardaki hidroliği de değiştirmiş olacağım. Arkadaşlar, dediğimiz gibi bu sıvı çok tehlikeli olduğu için boşaltacağımız kabın üstüne uyarı olarak fren hidroliği yazdım DOT 4 olarak. Şimdi boşaltımı nasıl yapıyoruz? Enjektörle çekeceğim ben içinden. Çektiğim kadarını tekrardan içine takviye yapacağım. Fren hidrolik sıvımızın rengi de bayağı kötüleşmiş.
Arkadaşlar, bu içinden çıkan hidrolik sıvımız. Şimdi farkını görmeniz açısından çıkan sıvıyla yeni koyacağım sıvıyı şeffaf bir kapta karşılaştıralım. Arkadaşlar, eski hidrolikle yeni hidroliğin arasındaki fark. Fark bu. Dediğim gibi kışlık lastikler takılırken yeni hidrolik değişimini de borularda yapacağım. Şu an sadece depodaki hidroliği değiştiriyorum. Şimdi yeni hidroliğimizi maksimum seviyesine kadar dolduralım. Hatta belki şu anda da tekerlerdekini de değiştirebilirim. Çünkü bayağı eskimiş hidrolik. Ama zaten tekerlerdekini değiştirebilmem için öncelikle buraya ekleme yapmam lazım. Tekerlere yeni hidroliği çekebilmesi için. Şimdi bunun ağzını kapatalım.
Ki hava yapmaması için tekerlerden çekerken. Hatta şimdi şunu tekrar açayım. İçindeki hidroliği bir ölçelim. Siz de görmüş olun. Gördüğünüz gibi kırmızı yanmıyor arkadaşlar. Okey seviyesinde. Yani şu anki hidroliğimiz kullanılabilir durumda. Kapağımızı kapatalım. Şimdi tekerleklerdeki hidroliği çekmeye çalışalım. Arkadaşlar şimdi tekerleklerdeki hidroliği nasıl çekeceğimizi göstereyim. Zaten ABS olmadığı için sadece önlerde var hidrolik. Bu daha önceden yaptığım hidrolik vakum pompası. Enjektörle pompalama yaptığımda basınç oluşturarak hidroliği kavanozun içine çekeceğiz. Bunu da kampananın kaliperin üstündeki hidrolik boşaltma tahliye tapasının ucuna bağlayıp işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi tahliye tapasını size göstereyim şurada. Arkadaşlar tam olarak şurada, şu kısımda tam net görünmüyor ama burada böyle meme gibi bir ağız var. Oradan tahliyesini yapacağız. Şimdi ben oraya kavanozun ucundaki lastiği geçireyim, daha net görürsünüz. Arkadaşlar şimdi dediğim tapanın ağzına plastiği yerleştirdim. Şöyle göstereyim. Arkasına da 9 numara anahtar. Şimdi önce bir vakumlama yapacağız. Daha sonra 9 numara anahtarla gevşetip içeriden kirli hidroliğin çıkmasını sağlayacağız. Şöyle pompalamayı da göstereyim size.
Kavanozda vakumun tam olduğundan emin oldum. Şimdi bunun kafasını biraz gevşetiyorum. Şu an hidroliğimiz gelmeye başladı. Bir yandan da vakum yapıyorum sürekli. Birazdan kavanoza boşaldığını göreceksiniz. Şimdi buradan temiz hidrolik gelene kadar devam arkadaşlar. Vakum yaparken ara sıra da frene basmamız lazım. Şu an borudakiler yeşil. Borudakiler içine koyduğumuz hidrolik rengine dönene kadar, sarı olana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni hidrolik sıvımız geldi. Şu anda kapattım. Arkadaşlar işlem bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bu şu hortuma bakarsanız içindeki sarı, kavanozun içindeki yeşil. Tek başınıza bu pompayla, vakum pompasıyla rahatlıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi son olarak boşalan fren hidroliği kadar yine kabımıza ekleme yapmamız lazım. Yani oradan ne kadar çektiysek hemen hemen o seviyeye kadar ekleme yapmamız lazım.
Parça eklememizi yaptık. Kapağımızı tekrar kapatalım. Şimdi aslında bu işlem ben biraz bilgim olduğu için böyle yaptım. Önce sol ön teker yapılması lazımdı. Sonra sağ ön teker yapılması lazımdı ama dediğim gibi daha önceden bilgim olduğu için hem size göstermek daha kolay olur diye böyle yaptım. Arkadaşlar, kullandığım malzemeler tekrar göstereyim. Bir tane fren balata spreyi. O musluğun başını temizlemek için. Liqui Moly'nin 4.4 hidrolik yağını kullandık. Fren hidrolik vakum pompası daha önce ben yapmıştım. Bir de 9 numara yıldız uçlu anahtar. Başka bir şeye gerek yoktur. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin, Allah'a emanet olun.